Günaydın arkadaşlar. Bugün çok güzel kar yağıyor. Sabahleyin erkenden kalktık. Önce şöyle doğayı bir seyrettik. Yem var. Bulgur, ekmek kırığı poşetlerle ağaçların diplerine, kuşlara kar yağmayan yerlere yem bırakacağız. Şimdi önce şöyle dolaşa dolaşa yer bulalım. Ağaçların diplerine, çam ağaçlarının diplerine fazla kar gelmez. Şadırvanlara, kuru yerlere yem bırakacağız. Şadırvandaki masanın üzerine şöyle atıyorum bakın. Kuşlar gelir buraya çünkü buraya kar yağmıyor. Üstü kapalı, yanları açık. Önce şöyle burayı dökeyim, burayı yesinler. Şimdi çam ağaçlarının dibine gidelim. Bak bunun altına kar yağmamış. Tam bunun altı müsait şimdi yem koymak için. Yine de şöyle bir poşet serdim. Aa. Taş koyalım kenarlarına. Akşam üzeri aynısını yine yapacağız. Bugün iki defa yemlememiz lazım. Nerede açıklık varsa oraya koyalım. Evet, bir tane çam dibi daha buldum. Buraya da yağmamış. İnşallah gelir bulur. Uçmasın. Şöyle kenarlarına kar koydum. Evet. Manzara çok güzel. Bembeyaz oldu her taraf. Hayvanları aç bırakmayın. Evet, şöyle arabaların altında açıklıklar var ya. Onu dibine de koyalım şöyle.